Evet, federaller kapımızı çalıyor. Kapı devam ediyor. Evet, animasyon. Ben bunları biliyorum bu arada ya. iki bin, iki bin on altıda oyunu zaten YouTuber'lardan bitirdim ben. Babam. Langıdır lan, akşam vakti hiç sevmem. Bu yüzden Wilson. Gel buraya tatlı çocuk. Gel buraya bebeğim. E hadi spamlasana. Ya ama akşam oldu bak. Öğleden sonra az önce ikinin de vaktiydi. Şimdi bir daha almam lazım benim. Merhaba. Kral. Şunlar beni çok korkutuyor. Şunlardan bir kurtulalım. Heh, gel al beni. Al beni baba. Bak buradan gelecek tahmin. Ananı satayım. Hiç beklemiyordum. Ben de bu posta kutusunu istiyorum. Alfa üçte mi ne? Şurada Magnet vardı. Mıknatıs. O burada yok. O bize lazımdı şu an. Onu satayım gör. Ya ama görmedi dedim. Yeni bir ahiret gününden herkese merhabalar. Yüksek grafikli videolar çekemediğim için kusura bakmayın. Bilgisayarım ancak buna elveriş veriyor. Zaten düşük kaliteli videolar... Ya yeter ama yeter. Zaten düşük kaliteli videolar en iyisi. Bak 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 bak. E bu buradayken ben buraya gireyim. Şunları alayım. Bunlar bize lazım olacak. Şurayı açacağız. Ya push. Abi şu gece döngüsünü kapatsak mı? Kapatamıyor muyuz? Şu elektriği kapatayım ya. Bu bana sonradan aşırı sıkıntı olacak. E. Heh. Abi in. Abi. Abi.
Oğlum insene. Heh. Şuradan girelim. Sakin. Şunu açıyoruz. Şu bize lazım olabilir. Abi şu... Heh. Dur hatta bunu Wilson'a atalım. Yemedi ki. Bak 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 gelişe bak ya. Abi ben diyorum bu adam çok kral bir adam. Aşırı yetenekli bir adam. Yapıyor bu adam bu işi. Şimdi bu bizi görmeden. Bak tek istediğim şu arkaya gidip şu kutuları dizip şu lanet kapıyı açmak ya. Yes be tekte. Şunları atalım. Ayakkabıya gerek yok. Şimdi. Orayı niye açtık? Neyse. Hmm, bahçede yürüyor. Yürümeye devam et. Şurası banyo, tuvalet, neyse. Çık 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 çık. Hah. Hah girdim be. Burada ne vardı? Burada tren vardı. Bu ne lan? Burada oğlum aa, çok fazla şey var ya. Merhaba. Şuraya gitsem olmuyor mu? Ben burayı sanki hatırlıyor gibiyim ya. Burası güneş ve ay mı ne döngüsü kapısı bir şey vardı. O mu acaba? Aynen de o. Fakat bunu bunu bana lütfeden vatandaşa teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Aha. Hayır. Yiyorsa gel. Hadi yiyorsa gel. Hadi. Hadi. Geleceğe yatırım yap biraz. Terbiyesiz adam. Bak daha kovalıyor ya. Bak ya. Nerede bu terbiyesiz? Bak ya sığır. Eşek. Her yere kapan kurmuş. Kamera gördü ama ben onu kapattım. Ama ben onu kapattım. Sıkıntı yok. Devam. Bak bak bak. Abi elektriği geri açmış. Ya orada ne geziyorsun ama sen? Ee, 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 Yeah, gerizekalı. Tırmanıyor mu? Onunu satayım, tırmanıyor. Ya tamam, tırmanmıyormuş. Oğlum. <laughs> Hayır, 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 hayır. Tamam, burayı, burayı, burayı. Sik. Pushed. Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere. Yürü, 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 yürü. Ya ananı bacını götünü. Neredesin şapşik? Bir tanem. Bir tanem neredesin canım? Annem sen baga. Ben bunu indiririm. Ya or. Aa bak burada bizi tutuyor. Tutuyor. Ay, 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 ay. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kankiler, kankitolar, canlar, ciğerler. Şuraya çıkabilir miyim? Oraya çıkacağım, dur. Çıkamayacağım, çıkamayacağım, çıkamayacağım. Çıkamayacağım. Neyse dur, şuraya girelim. Benim balım, ciğerim, bir tanem Wilson'ım nerede? Şurayı açsak. Burayı nereden açıyorduk? Şu, sendin galiba ya. Bakayım. Yok. Şunlardan biri açıyordu. Ha, tek attım. Şuraları açalım. Açalım. Hı? Eyvallah. Dur, burada burada bir şey vardı. Ne vardı burada? Levye vardı. Fakat sen e, Adana'mız kadar sıcak olduğun için seni tutamıyorum. Bir yerlerden atlıyor gene deli olan. Açamadım ki. Hah mı? Hah. Aman sen gitme. Aman sen gitme, sen bana lazımsın. Şimdi bak, bu camı kırıyoruz. Hayır. Neyse sonra alırım. Ayşen kapıya mı oynadın sen? Ne var lan burada? Oo. Ama ben buraya hapsoldum yine. Ama ben buraya boş yere... Bazen adımları takip etmek en doğru kararlardan biridir. Değil mi Wilson? Wilson'cığım şimdi bak, ben bu kovaya su koyacağım. Açılsana oğlum.
Şu tabakları koyalım abi. Gerek yok. Bu adam zaten tek başına yiyor. Tek başına içiyor. Bir dur. Bir dur su koyacağım. Bir dur. Bir dur ama bak bir dur bir dur ya. Bir dur şurada bir su koyacağım ya. Merhaba şapşiyim benim. Gıcık gıcık. Ay ay bir de trip atıyor. Allah'a emanet. Abi her yere kamera döşemiş ya. Ne? Ha? Ha? Ananı sö- Oha oha oha. Reis sakin. Gergin. Tamam reis sen tehlikelisin. Tehlikenin içinden geldin. En tehlikeli sensin. Bu kadar gergin olmaya gerek yok. Burayı çok... Aa evet burası az önceki yere gidiyor. Yes! Sonunda şu lanet treni çalıştırabiliriz. Abi çalışsana. Heh? Bas. Hayır. Ya ben sıkıldım Wilson gel buraya ya. Videoyu bitireceğim ya. Neredesin sen? Neredesin? Bana nerede olduğunu söyle. Ve az önce galiba gerizekalı kendi kapanına yakalan. Nereden atıyorsun onları sen bana? Oo çapkın şey seni gel.